Dinamo Consulting sponsorluğunda düzenlediğimiz MandaTR sohbetlerinden birinde yine birlikteyiz. Bugün M and A üzerine çok sayıda firmaya ve büyük projelere danışmanlık yapmış olan ve aynı zamanda Girişim Yolculuğu kitabının da yazarı Fatih Kuran'la birlikteyiz.
Mühendisiyim. Mühendislik okudum. Sonrasında işletme ile devam ettim. Noktamız private equity şirketler ve şu anda en, en güçlü kaslarımızdan bir tanesi bu konudaki altın standart olan discounted cash flow yöntemiyle biz şirketin değerlemesini yapıyoruz. Elde ettiği getiri e, katlanıyor. Yani durum tespit çalışması çok detaylı, finansal, işte hukuki, vergisel. Heyecanlandım sen e, satış süreci deyince. Türkiye'de şu an değerleme yapmak hakikaten çok e, zor bir zanaat. Ama güneşli güzel günler gelecek. E, daha güzel değerleme çalışmaları yapabileceğiz.
<laughs> Umarım. M and A alanında geniş bir tecrübeye sahip ve sektöre yön veren isimlerden biri olan sevgili Bülent Hasanefendioğlu ile birlikteyiz.
Bankacı kökenli yatırım fonlarının da iki buçuk trilyon dolar bankalarda nakit e, birikimleri var sadece Amerika'da. Stratejik bir e, plan, rasyonelite içerisinde hareket etmemeleri yeterince. Dünyada genel ekonomik kriz oluyor veya işte faiz oranları yükseldi ama bazı sektörler ön plana çıkıyor.
Finans alanında önemli bir kariyere sahip olan sevgili Özgür Maraş'la birlikte.
otuz, otuz dört seneyi anlatmak biraz kısa oldu ama hem de en hızlı finansmana, en iyi finansmana, en ucuz finansmana, en doğru stratejiye uygun.
Enerji alanında isim yapmış olan Ayşegül Özleyen'le birlikteyiz.
Artık sadece finansal kazanç hedeflemek yeterli olmak, enerji projelerine yönelmek, yenilenebilir enerji kaynaklarına sahip bir şirket ve şirketlerin piyasa değerlerini yükseltiyor.
Otomotiv sektörüne önemli katkılarda bulunmuş Süheyl Baybalı ile birlikteyiz.
Boğaziçi Üniversitesi Makine Mühendisliği ve sonra yüksek lisans bir terminolojiyle başladı bu dönüşüm. Adı CASE'di. Connected, Automated başlayan hikaye gelişti.
Ee, özellikle.
Türkiye'de yatırım düşünen yabancıların.
Gıda sektörünün duayenlerinden Sayın Mustafa Acar ile birlikteyiz.
Satın alma ve birleşme süreçlerinde e, bunlar katma değer yaratıyor. Global firmalarda sağlanacak ciddi fırsatlar, ciddi avantajlar var. Ederek para kazanmışsınızdır ve Türkiye'de bunu değiştirdiğiniz zaman bu tutmayabiliyor. Dolayısıyla burada olaya sadece finansal olarak bakmamak lazım.